İsmim Özge Torun. Arap Dili ve Edebiyatı 3. sınıf öğrencisiyim. Arap Dili ve Edebiyatı, Arap Dili ve Edebiyatı'na ait edebiyat özellikleriyle Türk Dili ve Edebiyatı'na alan dilsel ve edebiyatsal özellikleri karşılaştırarak günümüze aktarmak ve toplumumuza sunmaktır. Bunun yanında Arap diliyle konuşan ülkelerle kendi ülkemiz arasında bir köprü tarihsel, bilimsel, sosyal, kültürel, ekonomik gibi birçok alanda olmak üzere yetiştirecek nitelikli elemanlar yetiştirmektir amacımız. Son olarak diyebilirim ki bilimsel, kültürel, sosyal alanlarda bölümümüzün öncü ve örnek olmasını temel amacımız olmaktadır. Bölümümüzde genel olarak çeviri ve gramer dersleri üzerinde yoğunluk gösterilmektedir. Buna ilaveten Arap edebiyatı, basın dili ve konuşma gibi dersler de bölümümüzde okutulmaktadır. Başta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğretmen olarak, çeşitli üniversitelerde akademisyen, bunun yanında Dışişleri Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda, Dışişleri Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda ve devlet kütüphanelerinde ve en son olarak da turizm şirketlerinde çeşitli gibi alanlarda çalışılabilir. Özellikle ben bu dili çok seviyordum. Öğrenmeyi ve konuşmayı çok istiyordum. Bu dile karşı bir hayranlığım vardı. Çünkü ben Arapçayı sadece bir milletin dili olarak görmüyordum. Benim nezdimde Arapçanın hem kültürel, bir kültür, bir hayat tarzı, bir yaşam şekli vardı. Ve özellikle sosyal bir varlık olarak bana göre bu şekilde kendini gösteriyordu. Bu gibi sebeplerden ötürü Arap Dili ve Edebiyatı bölümünü seçtim. Bildiğiniz gibi Atatürk Üniversitesi Türkiye'nin kurulan ilk üniversitelerinden birim, köklü ve derin bir geçmişe sahip ve özellikle de benim bölümüm alanında kendini göstermiş bir üniversite olmak nezdinde olarak bu gibi çeşitli nedenlerden dolayı Atatürk Üniversitesi'ni tercih ettim. Faydalandığım benim için en büyük avantaj hocalarım oldu. Hocalarımın sahip olmuş olduğu derin bilgiler ve bize aktardığı şeyler. Bunun dışında üniversitemizin bize sunmuş olduğu ve bizim için büyük bir fırsat olan kütüphaneler, yani üniversitemizin kütüphanesi 3 yıl içerisinde bu iki etkenden özellikle çok yararlanmaya çalıştım ve inanıyorum da yararlandığıma. Mezun olduktan sonra öncelikle lisansüstü eğitime devam etmek istiyorum. Çünkü ileride Arapçayı seven ve sevdiren bir akademisyen olmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Arap dili ve edebiyatını tercih etmek isteyen arkadaşlarımızın gerçekten bu dili seviyorsalar ve gerçekten öğrenmek istiyorsalar bu dile başvurmalarını ve özellikle Arap dili ve edebiyatı alanında Atatürk Üniversitesi'ni tercih etmelerini istiyorum. Çünkü Atatürk Üniversitesi kendi bölümümüzde baş göstermiş bir üniversite. Özellikle kendi bölümümüzde adını duyurmuş bir üniversite. Çünkü Arap Dili ve Edebiyatı Türkiye'de çok sayılı üniversiteler içerisinde yer almaktadır. Ve bunların içerisinde de en iyi eğitim Atatürk Üniversitesi verdiği olduğunu düşünüyorum. O yüzden onlara eğer bir tercih yapacaksalar iyi düşünmelerini ve Atatürk Üniversitesi'ni tercih etmelerini istiyorum.